O çok zor, onu bilmiyor.
His.
On
Dört kere altı.
Peki senin mahallede mahallede hiç arkadaşın var mı?
Var.
İsmi ne?
Ee, Toprak, Hasan Ali, bir de Bekir.
Seviyor musun arkadaşlarını?
Evet.
Bir de Yusuf var, Yusuf.
Oyun oynuyor musunuz arkadaşlarınla?
Evet. Bazen oynuyoruz ama bazen evde.
Olmuyor.
Oynuyor musunuz onunla arkadaşlarınla?
Evet.
Ne oynuyorsunuz mesela?
Bilmiyorum.
Top oynuyor musunuz mesela? Top, saklambaç, körebe.
Ben teneffüslerde oynamıyorum. Annem izin vermiyor.
Evet, doğru söylüyor. Evet.
Ama yaz günü oynarsın değil mi Batu?
Evet.
Beden eğitiminde top oynarsın.
Beden eğitimi ama çıkıyorum ben.
Aynen. Öğle yemeğinde eve mi geliyorsunuz Batu Bey?
Öğlen yemeğinden.
Efendim?
Öğlen yemeği yok ki işte.
Yok mu sizde öğle yemeği?
Evet.
Kaçta okula gidiyorsunuz peki?
on iki ellide.
Kaçta geç çıkıyorsunuz?
Beşte.
Beşte çıkıyorsunuz. Evet. En sevdiğin ders ne peki?
Matematik.
Matematik. Matematikte en yüksek notun kaç Batu?
Sınavdan doksan dört almışım valla.
Aferin. Peki benim kuzenim de orada okuyor. Sen onu tanıyor musun?
Bekir hoş geldin.
Ha?
Yok, Batu'nun, Senin mi?
Benim kuzenim de orada okuyor. Sen tanıyor musun?
He. Batu'nun tıraşı biterse sıra sizin.
Adı Kadir.
Ha?
Kadir.
Ha.
O da üçe mi dörde gidiyor herhalde.
Sağ ol, Allah razı olsun. Kalbimden geçtim. Dedim geçen.
Tanıyor musun onu Batu?
He.
Hayır.
Peki e, sizde resim veya müzik var mı?
He. Oraya mı gittin?
Var ama biz müzik yapmıyoruz.
İyi yapmışsın.
Resim yapıyorsunuz mu peki?
Ya, e, gözüm aradı aramadı.
Yapıyoruz sadece.
Peki e, resim yaptığın zaman sen resim yapmayı iyi yapıyor musun resim?
Dedim hele bu haftayı bekleyeyim. He.
İyi yapıyor.
He.
Evet.
Babama da sorun
Evet.
Cevdet Bey, e, Batu iyi resim yapıyor mu acaba?
Evet. Şimdi ne sordunuz onu öğreneceğiz.
Şey, e, Batu güzel resim çiziyor mu acaba?
Ne dediniz? He, tamam, kaydı al, devam ederiz. Cevap veririz.
Kayıtta zaten Cevdet Bey.
Kayıtta mıyız?
Evet.
Ne sormuştunuz?
E, Batu Bey güzel resim çiziyor mu?
Çok güzel resimleri var. İnşallah kısmet olursa sergi ve güzel fotoğraflar okulda panoya asılacak.
Bir gün bize,
Değil mi Batucuğum?
Hı?
Ya.
Batu bize de bir resim çiz e, müsait olduğumuz zaman olur mu?
Size de özel resim çizebilir Batu. Değil mi Batuhan Bey?
Ama sen çizemem. O çok zor.
Ne?
Çok zor değil mi? Yani sen kara kalem benim zor çizerim diyor.
Peki e, ama biraz kendini geliştirirsen belki beni de çizebilirsin Batu.
İmam dayım zaten beni çok çiziyor.
Evet.
Evet.
Şimdi ben çalışayım.
Ulan sen sanki evde tıraş et. Niye buraya getirip
Ha?
Bak bunda ya.
Üç ayda bir. Karaciğer enzimlerine bakıp ona göre verecekler.
Yani hap kullandırma.
Hap kullanacak.
Hele bir gidelim.
Zaroten. Zaroten kullanacak. Benim kardeşim de kullandı. Sıra alabilir miyim?
Orada mıyım baba?
Bas, Basriye mi?
Ben bir orada o abi çek, köşeye çek.
Ama
C D D K kuaförü. Yenge ben hallederim.
evet.
Ben Celal abi ararım.
Derler ki sarışın bayanmış oradan çünkü.
Esra, Esra. Esra, Esra, evet. Besi. Mevzu sen sıkıntı yok demektir. Mevzu besiyse biz Besi'yle iletişime geçeriz yenge. Yeter ki Celal abi çıksın.
Ya.
Bak gördün mü alacağız nasıl?
Batu'yla vedalaşın o zaman. Değil mi? Batu bir vedalaş.
Batu, selam göndermek ister misin arkadaşlarına
Hı.
Evet.
okuldaki?
Evet ama nasıl göndereceğim? Bay bay.
Hadi bay bay.
Elleri çıkaralım.
Bay bay.
Birini çıkar Batu o zaman.
Elleri çıkaralım. Hadi bay bay.
Bay bay.